Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Rabia Yılmaz. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz ve iki bin yirmi bir tarihleri arasında alan yeterlilik sınavında çıkan İngilizce sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on sekiz Y D T Yabancı Dil Testindeki İngilizce sorularını çözeceğiz. yetmiş ila yetmiş beşinci sorular arasında verilen Türkçe cümleye anlamca en yakın İngilizce cümleyi bulunuz. yetmişinci soru. Hava kirliliğini duyduğumuzda araba egzozlarını ve büyük fabrikaları düşünürüz. Fakat hava kirliliğinin en büyük kaynağı saç spreyi ve şampuan gibi evde kullanılan ürünlerdir. Cümlemizin yüklemi evde kullanılan ürünlerdir. Dır, dir. Ee, bağlacımız fakat bağlacı ve e, esas cümlemizin yüklemi de düşünürüz. Yani burada bir etken fiil var. Active verb. Düşünürüz, arayacağız seçeneklerde. Ee, saç spreyi ve şampuan gibi evde kullanılan ürünlerdir. Dır, dir arayacağız ve fakat arayacağız. Bakalım A. When we hear air pollution, we think. Evet, düşünürüz ifadesi var. But, evet, fakat bağlacı da var. Ee, but household items including, şimdi including içeren, hairspray, saç spreyi ve şampuan içeren gibi bir ifade soru kökünde yok ve cause, sebep olur ifadesi soru kökünde yok. A'yı eledim. B seçeneğinde while bağlacı var. Zıtlık bağlacı soru kökünde yok. Direkt eliyorum. Ayrıca, ayrıca B seçeneğinde are responsible for air pollution, sorumlu, hava kirliliğinden sorumludur ifadesi soru kökünde yok. Are the biggest sources, e, hava kirliliğinin en büyük kaynaklarıdır gibi bir ifade yok. Eledim. C seçeneğine baktığımda when we hear air pollution, we think, evet düşünürüz, yüklem var. But ifadesi, yani but bağlacımız var. Sonra the biggest source of air pollution is household items such as hairspray and shampoo. Evet, saç spreyi ve şampuan gibi, gibi de var. Evde kullanılan ürünlerdir ifadesi de var. C seçeneği gayet uyuyor. D'ye baktığımızda though bağlacı, zıtlık bağlacıyla başlamış, soru kökünde yok. Eledim. Aynı zamanda are the biggest causes demiş. En büyük sebeplerdir gibi bir ifade soru kökünde yok. Eledim. E'ye baktığımızda contrary to what we think, düşündüğümüzün aksine gibi bir ifade soru kökünde yok. Eledim ve fiil generate, üretmek fiili soru kökünde yok. Eledim. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir.
yetmiş birinci soru. Dinozorlarla ilgili yapılan birçok güncel keşif, dinozorların kuşlarla paylaştığı benzerliklerin eskiden düşündüğümüzden çok daha fazla olduğunu vurgulamıştır. Soru kökümüzün yüklemi vurgulamıştır. Etken çatılı bir fiil. Active verb diyoruz biz buna. Yani pasif değil arkadaşlar, edilgen değil. Öznemiz ise dinozorlarla ilgili yapılan birçok güncel keşif. Subject seçeneklerde bu özneyi ve bu fiili arayacağız. Soru köküne baktığımda bir bağlaç yok. A. Unlike what we once believed ifadesinde unlike'ı direkt eliyorum, soru kökümüzde yok. Dinosaurs have a lot more in common with birds diye gidiyor. Buradaki özneyi dinosaurs olarak almış. Oysa ki öznemiz bu değil. Eledim. B seçeneğine bakalım. The shared similarities between dinosaurs and birds. Dinozorlar ve kuşlar arasındaki paylaşılan benzerlikleri özne olarak almış ama öznemiz bu değil. Eledim. Artı highlighted demiş. Oysa ki vurgulamıştır diyeceğiz. Ee, C seçeneğine bakalım. According to several recent discoveries diye gidiyor. According to ifadesi soru kökünde yok. Eledim. Ayrıca it is highlighted demiş. Pasif bir yapı var. Oysa ki edilgen değil, bizim yüklemimiz etken bir fiil. Eledim. D. Most latest discoveries. Cümlenin öznesi en sonki keşifler demiş. Özne bu değil. Öznemiz dinozorlarla ilgili yapılan birçok güncel keşifti. E seçeneğine bakalım. Many recent discoveries made about dinosaurs. Evet, öznemiz gayet uydu. Have emphasized, doğru, vurgulamıştır. That the similarities they share with, with birds are much more than we once thought. Gayet soru köküyle uyumlu. Doğru cevap E seçeneğidir. yetmiş ikinci soru. Avrasya'da ve Afrika'nın Nil bölgesinde ilk şehirlerin ortaya çıkması. Cümlenin öznesi, subject. İnsan hayatında hala etkileri süren birçok değişikliğe sebep olmuştur. Sebep olmuştur da yüklemimiz. Etken bir fiil, değil mi? Active verb diyebiliriz. Seçeneklerde sebep olmuştur arayacağız ve Avrasya'da ve Afrika'nın Nil bölgesinde ilk şehirlerin ortaya çıkması öznesini arayacağız. Seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde is known to have introduced şeklinde pasif bir yüklem vardır. Dolayısıyla biz ise aktif bir fiil sebep olmuştur arayacağız. Bu yüzden A'yı eledim. B seçeneğinde led to, evet, sebep olmuştur ifadesi doğru. Yani yüklem doğru. Özneye bakalım. The rise of the earliest cities in Eurasia and the Nile area.
The Nile area of Africa. Evet, bu da cümlenin öznesi olarak uygun. Led to many changes that still have, hala etkileri süren, that still have effects on human life. B seçeneği soru köküyle gayet uyumlu. C seçeneğine baktığımızda emerged diyor, ortaya çıktı diyor, oysa sebep olmuştur fiilini arayacağız. Eledim. D seçeneğinde have continued, devam etmektedir diyor, oysa ki sebep olmuştur arıyoruz. Eledim. E seçeneğinde were introduced ifadesi pasif yapıdır. Ee, biz sebep olmuştur arıyoruz. Eledim. Ve bir de and bağlacı var zaten. And bağlacı e, soru kökünde yok. Bugün hala etkileri devam etmektedir gibi bir ifade soru kökünde yok. Eliyorum. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. yetmiş üçüncü soru. İngiliz yazar Jane Austen gündelik hayattaki sıradan insanları ele alma şekliyle romana modern bir karakter kazandıran modern bir karakter kazandıran ilk yazardır. Dır, dir arayacağız. Cümlemizin yüklemi ilk yazardır. Cümlemizin öznesi ise İngiliz yazar Jane Austen. Bu da subject. Bakalım seçeneklere. A seçeneğinde Jane Austen, who was the first to give the novel its modern character through her treatment of ordinary people in everyday life, was an English writer. İngiliz yazardır derken eliyoruz çünkü İngiliz yazardır demeyeceğiz. İlk yazardırı arıyoruz. B seçeneğinde The English writer Jane Austen. İngiliz yazar Jane Austen öznemiz uydu. Was the first writer, ilk yazardır. Yüklemimiz de uydu. To give the novel its modern character through her treatment of ordinary people in everyday life. Evet, B seçeneğinde özne ve yüklem gayet uyumlu. Diğer taraflarda o şekilde uygun. C seçeneğine baktığımızda the first English writer, ilk İngiliz yazardır ifadesi yanlış. İlk yazardır arıyoruz. D seçeneğinde de yine aynı hata var. Was the first English writer, İngiliz yazardır. Yanlış. E seçeneğinde zaten özneyi direkt the novel olarak almış. Roman olarak almış. Özne de yanlış. Got fiili de yanlış. Çünkü ilk yazardır arıyoruz. E'yi de eledim. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. yetmiş dördüncü soru. Para. İnsanların sattığı eşyalar ya da yaptığı iş için ödeme yapmak amacıyla yaygın olarak kullanılan bir ödeme biçimi veya bir değiş tokuş yöntemidir. Yöntemidir derken dır dir arayacağız yine. E, cümlemizin öznesi de para. Evet, seçeneklere bakalım. Money is a form of payment or method of exchange. Evet, burada Kullanılan bir ödeme biçimi veya bir de değiş tokuş yöntemidir ifadesi var. Zaten money öznemizdi. Ee, bu da uyuyor. That is widely used to pay for goods people sell or work that they do. Evet, insanların sattığı eşyalar ya da yaptığı iş için ödeme yapmak amacıyla yaygın olarak kullanılan demiş. Gayet uyumlu. B seçeneğine baktığımızda şimdi yüklem is widely used, yaygın olarak kullanılmaktadır. Eledim. Çünkü biz ne arıyoruz? Yöntemidir arıyoruz. C seçeneğinde de aynı şekilde money is widely used demiş. Yaygın olarak kullanılmaktadır. Eledim. D'de de money is widely used, yaygın olarak kullanılmaktadır. Eledim. E seçeneğinde de money is widely used, para yaygın olarak kullanılmaktadır ifadesi yanlış. Eledim. Ee, bu durumda tek bir seçenek doğru. Doğru cevap A seçeneğidir. yetmiş beşinci soru. Gıda güvenliği kuruluşları, klonlanan hayvanlar ve onların yavrularından elde edilen yiyeceklerin insan tüketimi için güvenli olup olmadığına dair hiçbir bilimsel gerekçe olmadığını beyan ettiler. Cümlemizin yüklemi beyan ettiler. Etken çatı yani active verb diyoruz. Cümlemizin öznesi de gıda güvenliği kuruluşları. Bu da subject. Önce yükleme, sonra özneye dikkat edeceğiz ve bağlaçlara bakacağız. Cümleye baktığımda bir bağlaç göremiyorum. Seçeneklere bakalım. A. Food Safety Agencies özne doğru. Have declared that beyan ettiler. Yüklem de doğru. That they have not yet found any scientific reasons. Fakat soru kökünde henüz herhangi bir bilimsel gerekçe henüz bulmadıklarını beyan ettiler gibi bir ifade yok. Dolayısıyla A seçeneğini eledim. Neyi beyan etmişlerdi? İşte klonlanan hayvanlar ve onların yavrularından elde edilen yiyeceklerin insan tüketimi için güvenli olup olmadığına dair hiçbir bilimsel gerekçe olmadığını beyan etmişlerdi. B'ye bakalım. There are no scientific reasons da başlıyor. Yüklemimiz böyle değil. Hiçbir bilimsel gerekçe, sebep yoktur diye başlıyor. Eledim. Ayrıca zaten has been declared diyerek bir pasif yapı var. Oysa ki soru kökümüzdeki yüklem aktif, yani etken çatı. Eledim B'yi. C'de de there are no scientific reasons diye başlamış. Soru kökümüzde bu ifade yok ve yine declared by diyerek yüklemi de pasif yapmış, yani edilgen çatı yapmış. Oysa ki soru kökümüz etken çatıydı. D'ye bakalım. Food Safety Agencies, evet, gıda güvenliği kuruluşları, öznemiz tamam. Have declared that, yüklem de doğru.
Fakat whether food from cloned animals and their offspring is safe for human consumption cannot be explained with any scientific reasons. Hiçbir bilimsel gerekçeyle açıklanamaz gibi bir ifade soru kökünde yok. Eledim. E seçeneği Food Safety Agencies özne doğru. Have declared that yüklem doğru. There are no scientific reasons whether food from cloned animals and their offspring is safe for human consumption. Gayet soru köküyle uyumlu. Karşılıyor. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. yetmiş altı ile sekseninci sorular arasında cümleler sırasıyla okunduğunda parçanın anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulunuz. yetmiş altıncı soru. Most psychologists still have not agreed on a definition of emotional intelligence. Therefore, they define emotional intelligence in various ways depending on which expert you ask. three. The discovery of the concept of emotional intelligence came about accidentally. four. Most definitions of emotional intelligence focus on your ability to be aware of, understand, and manage both your own as well as other people's emotions in order to adapt to life's demands and pressures. five. Another definition is the ability to tune into the world, to read situations, and to connect with others while taking charge of your own life. Paragrafımız duygusal zekanın tanımıyla ilgili. Birinci cümlede çoğu psikolog duygusal zekanın bir tanımı üzerinde hala anlaşmaya varamamıştır diyor ama buradaki söz konusu olan şey duygusal zekanın tanımı. Yani bir definition'dan bahsetmiş. Tanımdan. İkide bu nedenle diyor hangi uzmana sorduğunuza bağlı olarak duygusal zekayı çeşitli şekillerde tanımlarlar diye yine bir tanım söz konusu. Yani bir ile iki birbiriyle bağlantılı. Üçüncü cümlede the discovery of the concept of emotional intelligence derken duygusal zeka kavramının keşfine, e, keşfinden bahsetmiş. Tanımdan değil de keşiften bahsetmiş ve demiş işte duygusal zeka kavramının keşfi tesadüfen ortaya çıktı. Şimdi burada keşife geçtik. Konu değişti. Dördüncü soru, dördüncü cümlede duygusal zekanın çoğu tanım, most definitions of emotional intelligence derken yine çoğu tanıma, tekrar tanıma döndük. Çoğu tanımı hayatın taleplerine ve baskılarına uyum sağlamak için hem kendinizin hem de diğer insanların duygularının işte farkında olma, anlama ve yönetme yeteneğinize e, odaklanır demiş. Yine tanım söz konusu. Dört, son cümlede, beşinci cümlede another definition diyerek, diğer bir tanım diyerek yine tanımdan bahsediyor. Diğer başka bir tanımda dünyaya uyum sağlama, E, durumları okuma ve kendi hayatınızın sorumluluğunu alırken başkalarıyla da bağlantı kurma yeteneğidir diyor. dört ile beş de yine tanımdan bahsediyor. Ancak e, üçüncü cümlede tanımdan değil de keşiften bahsettiği için anlam bütünlüğü bozuluyor. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. yetmiş yedinci soru. A new electronic tattoo listens to the sounds of the human body, including the heart and muscles. Soru kökümüz yeni bir elektronik dövmeden bahsediyor. Listens derken de geniş zamanla başlamış. Yeni bir elektronik dövme kalp ve kaslar da dahil olmak üzere insan vücudunun seslerini dinler diyor. Gayet olumlu bir cümle. Artıyı koyduk. Birinci cümleye. iki. The sensor-loaded skin patch could be used for medical monitoring, like to detect irregular heartbeats, for example. Burada bir örnek vermiş. Örneğin sensör yüklü e, cilt yaması kullanılabilir. Düzensiz kalp atışlarını tespit etmek gibi tıbbi izleme için kullanılır demiş. Yine e, geniş zaman gidiyor şeyimiz, e, cümlemiz ve m, bu elektronik dövmenin işte tıbbi izleme için kullanıldığından bahsetmiş. Gayet cümlemiz olumlu ve e, bir iki ile bağlantılı gidiyor. üçe bakalım. üç. Electronic tattoos are a controversial issue as some people believe that they may harm the body because of the chemicals they include. Burada elektronik dövmelerin tartışmasal bir konu e, olduğu, yani tartışmaya yol açtığından bahsetmiş. Yani bazı insanlar içerdikleri kimyasallar nedeniyle vücuda zarar verebileceğine inandıkları için tartışmalı bir konudur diyerek anlamı ne yaptı? Olumsuzlaştırdı ve çok genel bir ifade var. Dörde bakalım. Placed on the throat, it could also act as a human-machine interface by picking up the vibrations of your voice even in noisy conditions. Burada da boğaza yerleştirildiğinde gürültülü koşullarda bile sesinin titreşimlerini alarak bir insan makine arayüzü görevi görebilir derken bu sefer boğaza yerleştirildiğinde olan e, özelliğinden bahsetmiş. E, yine e, anlam olumlu. Beşe bakalım. beş. In one demonstration people used it. It derken zaten burada da dörtte de it derken a new electronic tattoo'dan bahsediyordu. People used it to play games by voice control at a crowded party. Bir gösteride insanlar onu kalabalık, kalabalık bir partide sesle kontrolle oyun oynamak için kullandılar. Neyi? İşte elektronik, yeni elektronik dövmeyi. dört ile beş de birbiriyle bağlantılı ve cümlemiz gayet olumlu. Burada anlam bütünlüğünü bozan, işte negatif anlam taşıyan controversial issue diyerek, tartışmalı bir konu diyerek anlamı hem olumsuzlaştırdı hem de anlam bütünlüğünü bozdu üçüncü cümle. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir.
yetmiş sekizinci soru. Coconut can be consumed in various ways and its different parts have varying nutritional benefits. iki. Firstly, there is the flesh or meat, which is typically blended with the water inside to create coconut milk. three. This drink provides good source of iron, selenium, as well as a bank of healthy saturated fats. It is the high saturated fat that has made coconut oil somewhat controversial with regard to cholesterol. beş. These nutrients help to support energy levels and nourish the lining of gut. Paragrafta Hindistan cevizinin tüketim şekillerinden ve kapsadığı besinlerden bahsedilmektedir. Birinci cümlede Hindistan cevizi çeşitli şekillerde tüketilebilir ve işte farklı kısımlarının farklı besinsel faydaları vardır diyor. Gayet olumlu bir cümle. Şuraya artı koyalım. İkinci cümlede de işte first there is the flesh or meat which is typically blended with the water diyerek, hatta this drink diyerek de üçüncü cümlenin başındaki this drink'le ikinci cümlenin sonundaki coconut milk'e e, atıfta bulunmuş. Yani Hindistan cevizi sütünden bahsediyor. Yani ikinci ve üçüncü cümlede elde edilen Hindistan cevizinin kapsadığı besin içeri, içeriklerinden bahsedilmiş. Özellikle üçüncü cümlede bu Hindistan cevizi sütünün demir, selenyum ve e, sağlıklı doymuş yağ bankası içerdiğinden bahsediyor. Yani gayet iki ve üç olumlu cümle. Dördüncü cümleye baktığımızda Hindistan cevizi yağını, Hindistan cevizi yağını kolesterol açısından biraz tartışmalı hale getiren yüksek doğum, yüksek doymuş yağdan bahsetmiş. Tartışmalı diyerek anlamı olumsuzlaştırmış. Bir de yağ geçmiş. Anlam burada anlam bütünlüğü bozulmuş. Beşe bakalım. These nutrients şeklinde bir geçiş ifadesi var. Bu these nutrients derken neyden bahsediyor? Iron, selenium ve sağlıklı do- doymuş yağlardan bahsediyor. Bu besinler enerji seviyelerini desteklemeye yardımcı olur diyor. Gayet anlam olumlu. Şimdi dördüncü cümlede e, olumsuz anlam taşıyor. Controversial diyerek, tartışmalı diyerek paragrafın bütünlüğü dördüncü cümlede bozulup konu dağıtılmış. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. yetmiş dokuzuncu soru. Milk chocolate differs from dark chocolate in two ways. It contains a smaller percentage of cocoa solids and it's sweeter and smoother due to its milk content. Evet, yetmiş dokuzuncu sorumuzda sütlü çikolatanın bitter çikolatadan farkını ortaya koyan bir cümle var.
Ee, bakalım. iki. Milk chocolate is very popular around the world these days because it has been adapted to many different national tastes. İkinci cümlede ise sütlü çikolatanın dünya çapında bugünlerde çok ünlü olduğundan bahsediyor. Çünkü diyor bu sütlü çikolata pek çok farklı ulusal tatlara uyarlandı diyor. Evet. Üçüncü cümlede ise the recipe of it was perfected in Switzerland by Daniel Peter in eighteen seventy-five. Sütlü çikolatanın tarifi ve işte bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Daniel Peter tarafından e, mükemmelleştirildiği yaz, yazılıyor. Dördüncü cümleye bakalım. For many years, manufacturers had tried to find a way of mixing cocoa paste with milk without much luck due to the latter's high liquid content. Beşinci cümle, the invention of condensed milk, yoğunlaştırılmış sütün icadı by Henry Nestle finally made this possible. Evet, burada sütlü çikolatanın bitter çikolatadan farkını ortaya koyan ve istenen süt oranına ulaşılma hikayesi anlatılıyor. Şimdi bu bilgiler verilirken ikinci cümlede işte dünya çapında çok ünlü olduğu, yani dünyadaki popülerliğinden bahsedilmiş ve akış bozulmuş. Hatta işte pek çok farklı ulusal tatlara uyarlanmış demiş ama sonrasında bu farklı ulusal tatlardan hiç bahsedilmemiş. Yani desteklenmemiş. Ee, üç, dört, beşte yine işte bu sütlü çikolatanın tarihi, tarifi var. Ondan sonra yoğunlaştırılmış e, sütün e, icadı var. Dolayısıyla anlam bütünlüğünü bozan cümlemiz popular cümle, ikinci cümle. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. sekseninci soru. The majority of tourists visiting Greece are European, although large numbers of people also visit from North America. Greece, ikinci cümle. Greece has a rich history stretching back thousands of years. Evet, Yunanistan'ın zengin tarihinden bahsetmiş. Yıllarca, yıllarca, binlerce yıla uzanan. üç. Yet, the modern nation state only won its independence from the Turks in eighteen twenty-nine and it took control of some islands as recently as nineteen forty-seven. Yine e, tarihe devam etmiş. Türklerden bağımsızlığını bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında aldığı, hatta bazı adaları da bin dokuz yüz kırk yedi yılında kontrol altına aldığı e, ifade edilmiş üçüncü cümlede. Dördüncü cümlede also due to its mount mountainous terrain and lack of natural resources, it was one of the poorest members of the European Union. Fakat diyor dördüncü cümlede de Avrupa Birliği'nin en fakir üyelerinden bir tanesi diyor. Doğal kaynakların eksikliğinden dolayı diyor ve dağlık bir bölge olması. Ancak yine de diyerek beşinci cümlede its large shipping fleet and earnings from the tourism have helped the economy grow rapidly as time has passed. Fakat diyor bu geniş işte limanları e, ve işte turizmden kazancı ekonomiye yardımcı oluyor zaman geçtikçe diyor. Yani burada Yunanistan'ın geçmişten günümüze olan gelişimini anlatan bir paragraf var. Ülkenin ekonomisi, tarihi geçmişiyle ilgiler, ilgili bilgiler verilmekte. Fakat birinci cümlede Yunanistan'ı ziyaret eden turistlerin nereden geldiği anlatıyor. Yani ziyaret eden turistlerin çoğunluğu Avrupalı, bir kısmı da diyor çoğun, çok büyük sayıda da Kuzey Amerika'dan geliyor diyerek zaten konu bütünlüğü bozuluyor birinci cümlede. Yani Yunanistan'ı ziyaret eden turistlerin hangi milliyetten oldukları bilgisi birinci cümlede verilerek e, konu bütünlüğünü bozmuş. Konu bütünlüğünü bozan cümle bu durumda birinci cümledir. Yani doğru cevap A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.